Herkese merhabalar arkadaşlar. 10 Şubat 2022 Perşembe günü yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. İzmir yarışlarıyla sizlerle birlikteyiz. Birkaç açıklama yapacağız ufak ama ondan önce Şanlıurfa yarışlarının da kanalımızda mevcut olduğunu belirtelim ve ilk koşuyu hemen açıklayalım. 6 koşulu bir programın ilk ayağı. Birinci koşu arkadaşlar, altının ilk ayağı aynı zamanda 3.30'da koşulacak. Bu yarış arkadaşlar 4 yukarı İngilizlerin 15 handikap H1 bir mücadelesi, 1900 mesafe kum pistte bir yarış. 10 safkan start alıyor burada. 1 numara Sofyalı benim burada favori gördüğüm isim arkadaşlar. İki yarıştır 4. geliyor olmasıyla beraber yanak peluşu tercihiyle birlikte bir takı açısından dikkat çekiyor diyebiliriz. Aprantisi ile birlikte start alacak olan safkan burada. 2.03'lük açıkçası galibiyet elde edebilecek bir dereceye sahip. Grey Wolf normalde en iyi derecelerden birine sahip olan bir isim ve işaretlediğim 4 numara Wellborn gördüğünüz gibi. Ancak bu safkanların birazcık formsuz olmaları, hele de Wellborn'un da uzun bir aradan geliyor olması, 41 günlük bir arayla geliyor olması birazcık tabi süreci zorlaştıracaktır bu safkanlar adına. O yüzden biz burada 1 numara Sofyalı'nın yanına 3 numara Original diyebiliriz arkadaşlar. Mesela Özcan Yıldırım'la birlikte son yarışı da 18 gün evvel kazanmış bir safkan olarak buraya daha makul bir tercih olur ikinci at açısından. Üçüncü at olarak da Minigun son yarış ikinci, bir önceki yarışta birinci gelmiş bir isim. Bir de arkadaşlar birazcık daha sürpriz bir at isteyenler varsa 10 numara Elbruz'u yazabilirler. Burada düşük bir kiloda. Son yarışta da 14 gün evvel ikinci gelmesiyle beraber bir yükseliş ivmesi gösteriyor. Aynı zamanda yine 2.03'lere düşmüş bir safkan olarak burada galibiyet şansı arayacaktır kendisine. Dediğim gibi 1, 3 avantajlı gördüğüm ikili. Peşine 7 numara yazılabilir. 10 numara tercihen yazılabilir. 10 yazmak istemeyenler 5 numarayı da yazabilirler. Nevzat Avcı ile Master Wizard en son 10 gün evvel koştuğu koşusunu kazanmıştı bu safkanda. Burada arkadaşlar 4 safkana kadar çıkılabilir. Ben böyle öngörüyorum açıkçası. 4 isim burada en fazla geniş bir kuponda tutulması gerektiğini düşündüğüm 4 safkan olarak yazılabileceğini düşünüyorum arkadaşlar belirttiğim isimlerden. Geçelim şimdi ikinci koşuya. 21 handikap bir yarış, 4 yukarı Arap atları 1900 mesafe kum pistte çıkacaklar. Arkadaşlar öncelikle burada Vanlı Mao kendi safkanımız start alıyor. Onunla ilgili birkaç bir şey söylemem gerekiyor. Vanlı Mao geçtiğimiz yarışta ayağını çarptı yarış esnasında. Viraja gelene kadar belki fark ettiyseniz, eğer tekrar izlerseniz zaten görürsünüz. Vanlı Maho gayet iyi geliyor normalde. Teşvik aldığında da onu tam olarak karşılığını verecek şekilde geliyor. İlerleme gösterirken tam o esnada bir temas yaşıyor. Vanlı Maho'nun sağ ön ayağı Bütünay'ın sol arka ayağına çarpıyor. Nala çarptığı için haliyle Yani şöyle anlatayım sizlere. Van Mao'nun ayağının üzerine denk geliyor Bütünay'ın ayağı. Bundan dolayı bir sıkıntı yaşadık o yarışta. Neyse ki Van Mao'da ciddi bir problem oluşmadı. Onu belirtelim. Ya burada biz açıkçası şu anda tabela amaçlı koşuyoruz ama safkanımız galip gelirse de hiç şaşırmayız. Onu belirteyim. Yanına mutlak surette yazılacak olan isim olarak burada arkadaşlar yine 18 gün evvel bir ikincilik alan ve 3 yarış üst üste galibiyetle gelen öncesinde 9 numara Başparmak, hakeza 4 numara Bütün Aile ekürü start alıyor. Burada bu ekürler çok avantajlılar. Ekürleri yazıyoruz. İsteyenler Van Mao yazabilirler. Hekimoğlu yazılabilir. 2 yarıştır ikinci geliyor. Frankli Ateşi 35 günlük bir arayla geliyor. Bu safkan da burada beğenenler için iyi bir seçenek olacaktır. Ben de daha da geniş bir kuponda yapılmasını pek uygun görmüyorum açıkçası. Bu belirttiğimiz hani en geniş 1 numara, 4 numara ve 7-8 yaparak 4 isme kadar yine çıkılabilir burada. Daha altındaki kuponlarda ise arkadaşlar bütün ay ve başparmak ikilisi tek atılabilir. Bunu belirteyim. Sağlam bir tektir bu arada. Ancak burada çok ters köşe yapabilecek olan safkanlar var. Dikkatli olmakta fayda görüyorum. O yüzden burada tek bırakmayı pek düşünmüyorum açıkçası. Belirttiğim üzere. Ama dediğim gibi 4 numara ve 9 numara ekürler burada tek olabilir. Bu arada bir şey daha belirteyim yine Van Mao'dan bahsetmişken. Bu videoyu yaparken arkadaşlar saatten görürsünüz zaten 11.30. İlle de Sürmeli'nin yarışı olduğu gün. Arkadaşlar İlle de Sürmeli'de açıkçası bir sorun tespit ettik. Yarış esnasında Mustafa Çiçek jokeyimiz bunu tespit etmiş. Şöyle ki sol arka ayağında bir çekme sorunu yaşadığından bahsetti. Şu anlık henüz bir bilgimiz yok. Ancak ilerleyen günlerde bilgi edindiğimizde veteriner kontrolleri yapıldıktan sonrasında size bununla ilgili bilgilendirmeyi yaparız. Yani kaval kemiğinde bir ağrı olma ihtimalinden bahsetti. Dua ederiz ki yani açıkçası bir tendon falan ihtimali olmasın. Yani tendon olmasın. Herhangi bir ağrıysa şayet geçirilir. Birazcık pistin de tabii ıslak olması olumsuz etkiledi. Her ne kadar safkanımız çimci sentetikçi olsa da ıslak zeminde aslında çok daha iyi gidecek bir durumda olsa da sakatlıktan yeni çıkmış vaziyette olumsuz etkilendi orada. Bunu da belirtmiş olayım dedim arkadaşlar. Üçüncü koşuya geldik. Şart 4 bir yarış. Yamak 2-4 yaş Araplar. 1400 mesafe kum pist. 9 safkan var. 1 numara Serkan'ın oğlu arkadaşlar. Tek diyoruz. İki yarıştır galibiyetle gelen en son 13 gün evvel kazanan isim 1.38-18. Bu pistte de en iyi isim. Tek diyorum ben 1 numara. Beğendiğiniz başka bir at varsa ilave edebilirsiniz diyorum. Açıkçası bu yarışta bence 1 numara Serkan'ın oğlu büyük avantajlı Muharrem Ok biniyor.
Dördüncü koşu arkadaşlar 5 safkan start alıyor. 15 handikap bir yarış. 3 yaşlı İngilizler 1900 mesafe kum pistte çıkacaklar. 1 numara Very Special ön plandaki safkan Özcan Yıldırım'la birlikte start alıyor. En son ikinci oldu. Bir önceki yarış üçüncü geldi. 3 numara Matrix onun en yakın takipçisi olacaktır diye tahmin ediyorum. Ya da 5 numara Gold Rucks'ta oraları zorlayabilecek bir diğer safkan konumundadır arkadaşlar. Burada önceliğimiz 1 numara Very Special olmak kaydıyla birlikte yanına ilave yapılabilir. Gold Rucks'a açıkçası şu en iyi derece 2.05 sahip olmasından dolayı güvenerekten yazabiliriz. Ya da Matrix'e yine formda olan bir diğer safkan olduğu için yazılabilir. Gold Rucks bu arada burada şöyle bir avantajı sahip, kilo avantajı var arkadaşlar. En iyi dereceyi yaptığını da düşünürsek eğer bir saniyeye yakın bir fark var. Gold Rucks'ı burada ihmal etmeye gelmez. Zaten kuponumuzda tek var deyip burada 1-5 yapabiliriz isterseniz. Burada açıkçası bir numarayı tek atmak birazcık riskli ama atılabilir diyorum. Yanına 5 numara yazmak da gerekli olabilir tercihen. 5. koşu arkadaşlar şart 5 bir yarış. 4 yukarı İngiliz atları 1600 mesafe kum pistte çıkacaklar. Burada arkadaşlar 2 yarıştır 3. gelen bir safkan Justice for All 3 numara ve 6 numara Robinson benim ön planda gördüğüm isimler. Robinson da 2 yarıştır kazanıyor. Peşlerine de 5 numara Poker Face arkadaşlar Mustafa Çiçek'le birlikte start alacak. Bu sene bir tek 5.liği var. Daha evvel geçtiğimiz sezon çok daha formda bitirmişti seneyi. Burada açıkçası ben o safkana da şans veriyorum. 3-5, 6 şeklinde burada çok sağlam olacağını düşündüğüm bir 3 safkanla birlikte kupon yapabiliriz diye düşündüm açıkçası. Yani bu 3 safkandan birisi gelmeyecek de hangisi gelecek? Gerçekten öyle bir duruma getiriyor artık kuponun hali. 6. koşu arkadaşlar Maiden 3 yaşlı İngilizler 1400 kum pist yarışı son koşu arkadaşlar. Ya muhtemelen burada bütün Türkiye'nin teki 1 numara Çerkez Bey olur diye düşünüyorum. Yüksek kilosuna rağmen 3 yarıştır ikincilik elde ediyor olmasıyla beraber. Tabi yanına yazılabilecek atlar var mıdır? Vardır arkadaşlar. Mesela şöyle söyleyeyim. 1 numara Çerkez Bey bu kadar yarış koşmuşken en iyi derecesi 1.30.45 iken Seddülbahir 8 numaralı safkan tek yarışta koştuğu 5. oluyor ve 1.29'lara düşmüş vaziyette. Ve bu pistte elde edilmiş derece bunlar arkadaşlar. Yani bir başka bir pist falan söz konusu değil. Bir pist farkı yok. O yüzden burada bir numara Çerkez Bey açıkçası özellikle tek atmamıza gerek yok. Zaten tekimiz var kuponda diyorsanız şayet o zaman burada 8 numara Seddülbahir, yine 13 gün evvel bir ikincilik elde eden 5 numara Jazz Condor düşünülebilir veya 2 yarıştır 3. gelen Daze'de burada ya da Days nasıl okunduğunu açıkçası bilmiyorum ismini. Yani yarışı da 34 gün olmuş. Son yarışını tekrardan açıp izlemedim. O yüzden şu an için ismi nasıl okuluyor tam hatırlamıyorum. Özcan Yıldırım'la start alıyor. Da açıkçası burada Özcan Yıldırım'a da güvenenler için büyük bir seçenek olacaktır. 1 numara Çerkez Bey avantajlı diyoruz.
Yanına da diğer safkanlardan özellikle Seddülbahir arkadaşlar 8 numara en iyi derece var onda. Tek yarış koşmuş ve 5. olmuş bir safkan, 28 gün iyi ara. Arkaya da 8 numarayı yazıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bu videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Tekrardan şu hani hatırlatmayı yapmış olayım. Hani ille de sürmenin durumuyla ilgili ben size gerekli bilgilendirmeyi yine yaparım arkadaşlar. Dediğim gibi yani safkanın açıkçası yarış esnasında bir problemi oluştu. Yani nüksetti demiyorum çünkü olan bir problem değildi. Yani safkanın sakatlığı bu yönden değildi. Hiç beklemediğimiz bir şeyden geldi. Pistin koşullarından dolayı da yapmış olabilir. Ama bakalım, ben size dediğim gibi bilgilendirmesini yaparım onu önümüzdeki videolarda. Veteriner kontrolünden geçtikten, gerekli incelemeler yapıldıktan sonrasında onunla ilgili durum bildiririm. Normalde safkanımız ne kadar iyi olduğunu zaten gösterdik. 1.09'luk bir derecesi vardı ki izlerseniz zaten aslında rahat bir tempoda ufak tefek iteklemelerle yaptığını görürsünüz. Safkanımızın kesinlikle kalite açısından bir problemi yok. Bu şekilde bu videoyu bitirelim arkadaşlar. Şanlıurfa videomuz da yayındadır. Onu da seyredebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum.